Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün hava çok güzel. Değişiklik olsun diye sahile geldik. Bugün sahil araması gerçekleştireceğim. Biliyorum sahil videolarını da çok özlediniz. Daha önceden takip eden arkadaşlar vardı. Sahil videoları daha çok koyuyordum. Şu an iki taraflı arama yapıyorum. Hem sahilde hem arazide. Bugün havanın da güzel olmasıyla fırsat bildim. Aramaya geldim. Kumsalda bir beraber sizle beraber gezeceğim. Gördüğünüz gibi deniz çarşaf gibi çok güzel. Elimle suya baktım. Su biraz güzel, yani ısınmış. Kısmetse bir iki saat kumsalda arama yaptıktan sonra denize girmeyi de planlıyorum. Bir denizde de arama yapacağım. Dalganın kardığı belki değerli malzemeler olabilir. Onları da toplamak istiyorum. Takipte kalmaya devam edin. Sahil videoları da gelecek. Denizden bulduklarımı da göstereceğim. Kamera yok gerçi ama ee, kamera almayı planlıyorum. Şu deniz anasına bakın. Ne kadar değişik. Zehirli olabilir belki. Tabi deniz analarına dikkat edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk sinyalde görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir sinyal aldım buradan. altmış sekiz arası. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Sahil araması için ideal bir çapa. Ufak. Zaten kum kazacağız. Sinyal burada ya. İçeride daha. Evet arkadaşlar, kazarken çıktı zaten. Gördüğünüz gibi balık tutanlar çok oluyor. E, sahildeyiz haliyle. Olta kurşunu. Bunlardan çok çıkacaktır. Olsun. Olta kurşun da pahalı arkadaşlar. Kurşun olsun bizim olsun. <laughs> Devam. Evet arkadaşlar. Şurada elli dört elli beş net bir sinyal var. Bakalım. Kumu kazıyoruz ama yine içine giriyor. Neyse. Çıkmış.
Evet. Yine olta kurşunu. Tam balık tutanların yeri arkadaşlar burası. Anlaşılan bugün çok olta kurşunu bulacağız. <laughs> Takipte kalın, devam. Bir sinyal de burada net. yetmiş bir yetmiş iki. Olta kurşunu değilse bir daha. Bakalım. Size bu oyuna olta kurşunu bulma anını izletmek de istemiyorum. Ekran karanlık gibi duruyor şu. Heh. Tamam. Bir yandan da ekrana bakıyorum, zor oluyor arkadaşlar. altmış beş altmış yedi bir pointer'la bakayım. Evet, gördüm. Gördüm. Bu sefer değişik bir model kurşun. Arka arkaya üç tane oldu herhalde şu an. Fazla da olta kurşunu videosu koymak istemiyorum. Yine net bir sinyal olsun. Koyarım arkadaşlar. Devam. Bakalım buradan ne çıkacak. Yine elli dokuz altmış. Valla kurşun da olabilir ama para da olabilir aslında. Bu değerlere para da veriyor. Evet. Gemi bastı kornaya. Allah Allah. Evet. Kumların arasında net vuran sinyali kaçırdık. Ama bizden kaçar mı? Kaçmaz. Onu yine buluruz.
Evet. İlk paramızı bulduk. İlk paramızı bulduk. Şöyle koyayım. Kaç para? Evet. İlk paramızı bulduk arkadaşlar. Hep oltu kurşun oltu kurşun nereye kadar? Bir bir T L çıktı. Uzun süre ıslak suya, kuma maruz kaldığı için renk değişikliğine uğramış. <laughs> Çok güzel. Evet. Tam dalgaların bittiği yeri tararken bak görün. Sahil resmen kusmuş. Para burada. Evet. Bakın arkadaşlar, denizin içinden çıktığı besbelli. <laughs> Eski beş bin lira. Şöyle bir netleştireyim. Eski beş bin lira. Yani siz bile yolda yürürken, kumsalda yürürken görürsünüz yani. Demek ki hala eski paralar var denizin içinde. Neyse, bulmaya devam. seksen seksen bir. Bakalım bakalım bu neymiş. Bakalım. Dalgalar kusmuş arkadaşlar. Eski paraları. Temin de buldum bir tane para. Onu çekmedim. Anlaşılan kenarda e, para var yani. Şansımıza belki yüzük de çıkabilir, bilemeyiz. Evet, tam dedektörün ucunda bakalım neysin sen. Evet bak göründü. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Zaten öbür parayı da şurada buldum hemen. elli kuruş. Bu neymiş ona bakalım. Şu güneşi alayım arkama. Aha <laughs> bu da eski para. Bu da eski para. Vallahi eski para. Sahilde bilem eski para buluyoruz ya. Şansa bak. Sileyim bir. Vallahi arkadaşlar bakın. Sahilde on kuruş buldum ya. Şöyle. Eski on kuruşların kim bilir kaç senedir bu demek ki suyun içinde ya. Bakın bak kenardayım. Hemen. Hemen buradayım bak. Denizin bittiği yerde bak. Bir metre. Demek ki buralarda para çok. Devam. Evet şurada net bir sinyal. yetmiş, yetmiş bir.
Kenarları tarayayım daha iyi ya. Kenarlardan para çıkacak herhalde. Burası da biraz taş gibi olmuş. Ufak, zor oluyor. Ama zorlukları severiz. Çapa da yamuldu. Dandik çapa olunca böyle oluyor. Neyse, bugün de işimizi görsün de. <laughs> Olur böyle şeyler. Bakalım bakalım. Hmm. Allah Allah. Şöyle bir malzeme çıktı. Olsun. Evet, bir tane daha para çıktı. Kazarken çekmedim ama böyle göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar bilemiyorum. İnananlar oluyor, inanmayanlar oluyor. Benim yalanla yanlışla işim yok. Bende ne çıkıyorsa odur. Biz gidip de buraya bir lira koyup atacak halimiz yok. Ne çıkıyorsa onu çekiyoruz. Bilginiz olsun. Bakalım neymiş. Netleştireyim. Evet, görün. Yine diyorum ya, eski paralar kumsala vurmuş. Eski yirmi beş bin lira çıktı şimdi. Şöyle elimde göstereyim. Suda kala kala paslı gibi duruyor. Buranın tuz oranı çok yüksek. Eski yirmi beş bin lira. Vallahi arkadaşlar sinyalden yürüyemiyorum. Eski yirmi beş bin lirayı burada buldum. Hemen şurada bir sinyal. altmış, elli dokuz altmış arası. Demek ki güzel dalga olmuş ki denizin içini karmış, dışarı kusmuş resmen. Hemen buna da pointer'la bakayım. Çok heyecanlı ya. Acaba ne çıkacak? Bilmiyorum, size de öyle oluyor mu? Ama ararken daha farklı oluyor arkadaşlar gerçekten. <laughs> Yine olta kurşunu. Süper.
Evet. Şurada net bir sinyal var. Çekmeyecektim ama çekeyim hadi. Dalga sesini dinleyin. Yine olta kurşunu çıkacak büyük ihtimal. Çekiyorum. Aha, dalgalar geliyor vallahi. Dalganın sesini dinleyin. Çünkü gemi geliyor arkadaşlar. Ondan böyle dalgalar hızlandı. Ulan sinyal de gitti be. Şuna bakayım çıktı mı? Gemi. Aha. İyi bari çıkardık. Evet. Nerede o? Oğlum ya taş gibi olta kurşunu ya. Böyle bilye şeklinde. Dedim ben size olta kurşundur ama neyse arkadaşlar ya. Dalganın sesini, şu denizin güzelliğine bakın. Devam. Evet arkadaşlar. Kayıtta değildim ama şimdi bir tane yüzük buldum. Şansımızı bulduk yani ilk yüzüğümüzü. Kenardan dalgalar atmış belli zaten. Gümüş mü ona bakıyorum da. Şöyle bir dakika. Büyük ihtimal gümüş çünkü değeri gümüş değeriydi. Aynen bir tane gümüş yüzük bulduk yani. Benim parmağa ufak geliyor. İnşallah denizin içinde altınını buluruz. <laughs> Devam arkadaşlar. Evet bir güzel sinyal de burada var. Tam böyle dalgalar böyle tümsek yapmış. Tam tümseğin olduğu yerde paralar çıkıyor. Çok eski para çıktı arkadaşlar. Tabii hepsini kayıt altına almadım. Almaya kalksam saatlerce izlersiniz. Bakalım çıkmış mı? Şimdi denize gireceğim. Evet. Bir para da. Bir para da. Bugün maşallahımız var.
Evet, dediğim gibi bak eski paralar. Ulan bugün çok eski para buldum ha. Yine yirmi beş bin lira eski. Vay be. İşte dalgalar hep kusmuş. Çok para var ya. Ben buraya başka gün kenarı taramaya da geleceğim birkaç gün sonra. Devam. Arkadaşlar dalgaların bittiği yerden para çıktı ve Osmanlı parası çıktı. Şöyle güneşi arkama al- alayım da öyle göstereyim. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Arazilerden bulduğumuz için belli nereye gitti burada. İnce sanki arazi aramasındayım. Hiç aklıma gelmezdi. Şöyle bir delikli zaten. Bulduğum paralardan biliyorsunuz. Şöyle bir Osmanlı parası yıkayınca göstereceğim. Çıkan yer burası. Denizde burada bitiyor zaten. Şansımıza hiç aklıma gelmezdi. Osmanlı parası. Bundan önce de jeton buldum. Bugün bütün eski paralardan gidiyoruz. Ben denizin içini düşünemiyorum. Bir an önce girmek istiyorum. Süper. Arkadaşlar denize bir giremedim sinyal almaktan. Hep de güzel sinyaller denk geliyor. Şurayı da kazam. Şurada da bir sinyalimiz var. Ben böyle bir şey görmedim ya. Çatır çutur para çıkıyor bugün. Bakalım bir çıkmış mı? <laughs> Gözüktü bak. Gözüktü vallahi billahi. Abi denize giremedim para bulmaktan. Bu ne Allah'ım yarabbim, yine eski para. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dur su tutayım. Osmanlı şey Osmanlı diyorum ya. Eski paralardan Türk parası da. Nasıl yeşillenmiş, oksitlenmiş. Arkadaşlar şöyle bir para çıktı. Bak eski para. on kuruş. on kuruşu gördüm. Çiçekleri var. Hep de tam şu tüpsek yerlerden çıkıyor. Sahilde çok uzun. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an denizin kenarında yaptığım aramayı tamamladım. Hazırlandım şimdi. Suyun içine gireceğim. Çok heyecanlıyım. Kenardan iki saat içinde bulduklarıma bakın. Şimdi göstereyim. Evde daha detaylı göstereceğim. Bir tane Osmanlı parası çıktı. Enteresan bir şey. Şunlar çok eski paralar var. Boynu bol bol oldu kurşunu. Büyük ihtimal denizin içinden de çıkacaktır. Bir tane şöyle gümüş bir yüzük çıktı.
Su altı dedektörümü hazırladım. Gördüğünüz gibi suyun altında da bunu arayacağım. Dedektörü değiştirdim. yirmi santimlik başlıkla arayacağım. Daha derinden malzemeleri bulacağım. En azından yirmi santim civarı. Öteki on üç on dört santimdi. Bakalım şansımıza. Güzel bir şey bulursam göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Yaklaşık kırk beş dakikalık dalış yaptım. Denizin içinden üç dört tane olta kurşunu çıktı. Saç tokaları. Bir tane de şöyle kaynamış resmen kolye çıktı ama bileklik. Evde detaylı inceleyeceğim. Çünkü sarı duruyor ama bildiğin kaynamış. Çok uzun zamandır denizin içindeymiş. Büyük ihtimal çakma zaten de. Emin olmak için bakacağım evde. Evet arkadaşlar, denizden çıktım. Denizin içinde umduğumu bulamadım. Suyu dibi çok bulanıktı. Birkaç malzeme buldum, o kadar. Evde tanıtım videosunda görüşürüz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yapmış olduğum aramada bol bol olta kurşunu buldum. Yüzüğün sol tarafındakiler eski geçmeyen paralar. Eski beş bin lira var, elli bin lira var, iki yüz elli bin, yirmi beş bin. Bir tane jeton var. Eski on kuruş var, iki tane. Bunu Osmanlı sikkesi sanmıştım. Biraz baktım, temizlemeye çalıştım. Üstünde yazı falan yok. Arka tarafı da böyle. Kadınların takmış olduğu penezlerden olabilir. Yani dandik, beş para etmez. Bunlar geçen paralarımız. Bir tane bileklik buldum. Bu da beş para etmez. Temizlerken parçalandı. Bir tane de şöyle gümüş yüzüğümüz var. Denizin hemen kenarından buldum zaten. Denizin içinden kayda değer bir şey bulamadım. Şöyle bunu temizleyeceğim güzelce. Denizin kenarında aramaya devam etseydim daha çok para bulurdum. Ama oraya gideceğim. Ortalama bir kilo yakın olta kurşunu bulmuşumdur. Bulduğum malzemeler bunlardan ibaret. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.